Değerli izleyenler, gün ortası başladı. Ben Ahu Orakçıoğlu. Çok stratejik bir sektörümüzü konuşacağız. Çok dünyayı yönettiği e, hep konuşulan bir sektör. Dünyayı yöneten sektör dediğimiz zaman nedir mesela? Bir tanesi silah endüstrisi deriz, bir tanesi de ilaç endüstrisi deriz, değil mi? Hoş geldiniz Servet Aksu.
Hoş bulduk, sağ olun.
Yani biz inşallah biz de o yönetenler kadrosuna küreselde, globalde o güce erişen ülkelerden biri oluruz.
Evet. O amaçla çalışıyoruz. Bizim de amacımız o.
Siz amacınız o. Çok da değerli bir firmasınız. POLİFARMA e, ilaç. E, Türkiye'nin en büyük beş yüz sanayi kuruluşundan biriymişsiniz. Ben baktım. E, iyi de bir geçmiş var. Ne zaman kurulmuş firma?
Evet. bin dokuz yüz seksen altı, kırkıncı yılımız olacak seneye.
bin dokuz yüz seksen altı. Sağlam bir içeride bir şey var, birikim var ilaç konusunda.
Evet, evet.
E, ama tabii ki e, sizin yaptığınız ve yapacağınız her şey Türkiye'nin e, genel politikalarından, mevcut ekonomik koşullarından çok etkileniyor.
Mutlaka. Doğru.
Değil mi? Yani e, her şeyden önce bir sermaye birikimi olması gerekiyor ki siz daha fazla Ar Ge yapabilirsiniz.
Kesinlikle.
E, sermaye birikimini engelleyen faktörlerin başında çok iyi bir alıcınız var, kamu.
Kamu.
Çok güzel alıyorlar ama çok ucuz alıyorlar, değil mi?
<laughs> Çok doğru. Öyle.
Nedir durum ortam? Ben böyle giriş yapmış olayım, sizden dinleyelim.
Aslında e, altyapı olarak e, sağlık sektörümüz, hastane, hastaların e, erişimi e, birçok ülkeyle kıyaslandığında iyi durumda.
Çok iyi durumda.
Bu çok iyi durumda, evet.
Çok, çok. Avrupa'nın falan ülkelerine göre.
Kıyaslanmayacak kadar iyi durumda.
Evet.
Sigorta kapsamımız geniş. E, nüfusumuz yaşlanıyor. E, hastaneye başvuru sayılarımız halen daha fazla artıyor. Öyle bir alışkanlık var insanlarda.
Böyle ben şeyi biliyorum, çok özür dilerim ama böyle otobüsler kalkıyor Anadolu'dan, böyle vızır vızır hastanelere geliyor insanlar, değil mi?
Evet. Aynen.
Anadolu'nun her yerinden her gün yüzlerce otobüs hastaneye gelmek için kalkıyor ya.
Oranın kokusunu almadan belki de iyileşmiyorlar. Onu mutlaka tatmak istiyorlar.
<laughs> Evet, yani evet, gerçekten öyle.
Ee, tabii sizin de belirttiğiniz gibi burada kamu en büyük alıcı. Ee, devlet bu anlamda hem alım tedariği düzgün yapmak istiyor. Hem bir yandan yerelle-, yerelleşmeyi, e, destekliyor. Diğer taraftan da tabii ki ucuz almak istiyor. Ee, bu döngü seneler içerisinde devam ediyor ama Türk ilaç sektörü bir yandan, e, yerli üreticilerin artmasıyla, e, bir yandan da halen daha ithal kalemlerin gelmesiyle döngüsünü devam ettiriyor.
Siz mesela POLİFARMA olarak ne üretiyorsunuz? Ürettiğiniz ürünlerin ne, yüzde kaçını mesela kamuya satıyorsunuz?
Ee, biz ağırlıklı olarak aslında yatan hastaya yönelik damardan enjekte edilen ürünler üretiyoruz. Bir hastaneye girip de bizim ilacımızı kullanmadan tedavi olmanız çok mümkün değil açıkçası.
Ya bunlar böyle serumlar falan gibi mi?
Serumlarla başlıyoruz, ağrı kesiciler, antibiyotikler. Ee, aslında güçlü olduğumuz kaslardan birisi anestezi ürünleri. Yani bir ameliyatta kullanılacak her şey burada lokal olarak üretiliyor. Ameliyat sonrasında eğer damar yoluyla beslenmeniz gerekirse beslenme solüsyonları üretiyoruz. Ee,
Pazar penetrasyonunuz ya da liderliğiniz bu aşamada yüzde kaçlarda gibi?
e, kutu bazında aslında baktığınızda ilk üç firmadan biriyiz. E, bu anlamda önemli bir tesisimiz var, önemli bir kapasitemiz var. Senelik e, yaklaşık üç yüz yirmi milyona yakın bir e, doz ürün üretiyoruz.
Biraz önce kamu ağırlığını sordunuz. Aslında bizim genel satışımızın yüzde yirmisi ihracat kanalına gidiyor. Geri kalan yüzde seksen iç pazarda. İç pazarda tabii ağırlıklı olarak kamu hastaneleri var. Daha sonra özel hastaneler geliyor. Biraz da eczane kanalında bizim için daha küçük kanal olsa da ilaçlarımız satılıyor.
Hı hı. Ee, bir yandan da şimdi size baktığım zaman e, saydığınız ürün, ürünler çok basic ürünler ama e, nadir hastalıklar dahil olmak üzere e, çok enteresan hastalıklar üzerine molekül bazında araştırma yaptığınızı gördüm.
Hı hı. Evet.
Biraz anlatır mısınız?
Çok doğru.
Ha, molekül bazında diyorum çünkü Türkiye'de molekül hemen hemen üretildi mi?
Aslında o güzel e, orijinal molekül üretilmiyor. Hayır, yok, yok maalesef.
Orijinal molekül hiç üretilmedi. Yaklaşanlar var, hayvan deneyinde olanlarla ben burada röportaj yaptım.
Çalışmalar var, evet. E, ama daha çok Türkiye'deki üretim jenerik diye adlandırdığımız aslında orijinal ürünün e, bir e, eşdeğerini üretiyoruz. Şimdi bu bahsettiğiniz konu bizim için çok önemli. Heyecanlı olduğumuz da bir konu. E, iki bin on, evet, iki bin on yedide Ar-Ge merkezimizi açtıktan sonra bu konuda çalışmaya başladık.
Biz de çok heyecanlandık.
Nadir hastalıklar aslında tedavisi çok daha erişimi zor. Ee, işte sınıflandırmaları var. Milyonda bir görünen var. Daha az görülenler var. Burada çok kısıtlı tedaviler var ve üretici sayısı az. E, POLİFARMA iki bin on yedide Ar-Ge merkezini açtıktan sonra S M A üzerine çalışmalar başlattı. Biliyorsunuz S M A aslında Türkiye için yan, e, karayan bir yana, yara.
Çok.
E, ha, insanlar tedaviye erişmekte zorlanıyorlar. Maliyetli.
Hem de ne maliyet.
E, e, ve basına yansıyan çok fazla şey görünüyor.
Kampanyalar düzenleniyor.
Evet. Maalesef tedavisi yok. Aslında şu anki ilaçlar da sadece hastalığın ilerleme hızını yavaşlatıp hastanın ömrünü uzatmaya yönelik. Bunlar bebeklikten maalesef ortaya çıkıyor. Kalıtsal hastalıklar.
Yani iyileştirdiği iddia edilen bu kampanyalar düzenlenen uğruna ve milyon euro toplanan ilaçlar şu an iyileştirmiyor mu? Yüzde kaçlık bir iyileşme sağlıyor hastanın, çocuğun?
Ee, yüzde vermek kolay değil ama sonuçta bir kas hastalığı. Eğer bu ilacı almazsa yaşam ömrü çok daha kısa oluyor.
Evet.
Ama ilaçları aldığında yaşam ömrünün otuz, kırk, elli yıllara kadar uzadığı çalışmalar var.
Ha, bu da fena değil siz bir endüstri açısından.
Tabii tabii yani kesinlikle.
E, kabiliyetleri ne kadar artıyor çocukların şu anki eldeki ilaçla?
Ee, şimdi bunların tabii tipleri var. Yani tek, evet tip bir, tip ikileri var.
Bir, iki.
Ee, bu, bu süreçler tedavileri ve iyileşme süreçlerini etkiliyor. Yani tek bir e, formülasyon üzerinden gitmemiz mümkün değil.
Tamam, gitmiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz S M A'da?
Biz ne yapıyoruz tam olarak? Biz aslında e, S M A ilacının ham maddesini e, sentezledik ve bu sene içerisinde ilk ham maddemizi ürettik.
Molekül mü demek istiyorsunuz?
Molekül ürettik, evet.
Tamam.
Yani aslında dışa, jenerik üretimde yine dışa bağımlılık şöyle var. Ham maddeyi yurt dışına alıyorsunuz, ambalaj malzemelerini yurt dışına alıyorsunuz, burada dolduruyorsunuz ve yerli oluyorsunuz. Yapılan bu.
Ha, olay tamamen ithalat aslında ve montaj sanayi gibi yani <laughs> neredeyse.
Ama bu üründe anlattığımız şey biraz öyle, yarı montaj diyebiliriz. Tabii ki teknoloji gerektiriyor.
Evet.
Ancak demin bahsettiğim üründe e, formülasyonu ve teknolojiyi biz geliştirdiğimiz için bir dışa bağımlılığımız yok.
Biz sadece burada ham madde üreteceğiz. Aynı zamanda çok yakında bitmiş ürünün içinde ruhsat başvurusunda sürecini başlatacağız.
Yani hem ham madde hem de ilacı geliştiriyorsunuz.
Evet, evet.
Çok yakın zaman ne zaman? Yani bizi dinleyen S M A hastası çocuğu olanlar açısından soruyorum. Çünkü yerli ilaca ulaşabilecekler artık.
Şöyle, evet, e, biliyorsunuz ilaç sektöründe ruhsatlanma süreçleri çok kısa değil.
Değil.
E, ortalamalar iki üç seneleri bulabiliyor. Bunu kısaltmak adına bazı çalışmalarımız var. Kamuyla işbirliği yapmaya çalışıyoruz.
Kamu bu konuda hassastır diye düşünüyorum. Çünkü S M A konusu devleti de çok ikilemde bıraktı.
Hassas kesinlikle. Hem Sağlık Bakanlığı hem e, TÜSEB üzerinden aslında bu tarzda projelerde e, öncelik vermeye çalışıyorlar. E, projeler üretmeye çalışıyorlar. Biz orada dirsek temasını sürdürüyoruz. Normalde iki bin otuza kadar ilaçta patent koruması var. iki bin otuzdan önce ticarileşmesi mümkün değil. E,
Yani iki bin otuzdan önce çıkma şansınız mı yok piyasada bir diğer ilaç?
şu anki koşullarda yok. Evet, bunu beklemek durumundayız e, yasal olarak.
Ama o ilaç da patentini almış bir ilaç değil. Yani yurt dışındaki rakibinizden söz ediyorum.
Yurt dışındaki patentli. Evet, evet, evet.
Patentli miymiş o artık?
Zaten o,
Çünkü hani deney, deney aşamasında, deneme aşamasında şeklinde hep konuşuluyor ve e, tanımlanıyor ya.
e, belki de sizin bahsettiğiniz bir başka tipi olabilir.
Peki.
E, bizim e, en yoğun kullanılan, en çok kullanılan ürünün e, burada e, ruhsatlamasını yapacağız.
Tamam. Bu kamunun aynı zamanda e, ödediği değil mi? Karşıladığı ilaçtan bahsediyorsunuz siz.
Evet, kamu şöyle ödüyor. Hastalar başvuruyor, bir sıraya konuluyor. E, ondan sonra belli oranda ödeniyor ama o süreçler uzayabiliyor. Orada bir şey var.
Ne kadar katkı alıyorsunuz? Çünkü çok ciddi anlamda kamuya e, sağlam bir maliyet yaratan e, hastalıklardan bir tanesi son dönem.
E, şöyle, kesinlikle.
Bir de çocuk olunca işin ucunda.
Bir Sanayi Bakanlığı'nın bir teşvik programı var, HAMLE programı. HAMLE programı çerçevesinde başladık projeye. Şimdiye kadar toplamda Ar-Ge merkezi dahil bu projeye iki yüz yetmiş milyon lira civarında para harcadık. Tamamen kendimiz finanse ettik.
Hı hı.
Burada tabii teşvik kısımları var. Teşvikler biraz daha süreçlere destek, yani teşvikler maalesef tamamını karşılamıyor tabii ki. Biz mutlaka kendi kaynaklarımızı kullanmak zorunda kalıyoruz.
Mutlaka yani evet maalesef.
Bu bağlamda aslında çok güzel bir noktadayız. E, Haftaya Cuma günü on dokuz Eylül'de hem yeni Ar-Ge merkezimizin hem de bu ham maddenin üretim tesisinin açılışını yapacağız. Sağlık Bakanımız gelecek. E, Bu konuda da bizim açımızdan heyecanlı bir süreç var, dönem var. E, Bunca emeğin ardından bu tesisi resmi olarak açacak olmak bize...
Nerede kurdunuz Ar-Ge tesisinizi?
Bizim üretim tesisimiz de Tekirdağ Ergene'de, Ar-Ge merkezimizde, yeni Ar-Ge merkezimizde hemen fabrikamızın binası, şey alanının içerisinde.
Yakında. Kaç kişilik bir ekip olacak orada Ar-Ge tarafında çalışan?
Şimdi halihazırda Ar-Ge'miz yaklaşık seksen kişilik bir ekip çalışıyor.
Fabrikanın içindeki kadro bu.
Fabrikanın içerisinde bir bölümdelerdi. Umuyoruz önümüzdeki senelik projelerle iki yüz kişiye uzanan bir Ar-Ge ekibimiz olacak. Çok güzel bir nokta tesis oldu. Türkiye'nin şu anda Ar-Ge anlamında ilaç sektöründe öncü tesis olacağını düşünüyoruz. İyi bir teknoloji getirdik oraya.
Tabii ki e, bu projeleri başarabildiğimiz oranda katma değeri artacak. Bu anlamda umutluyuz.
Burada sadece S M A'ya dönük değil herhalde. POLİFARMA olarak sizin farklı farklı herhalde çalışmalarınız da var. Neler yapacaksınız mesela? Şu an hali hazırda süren, e, belli aşamalarda olan, kimi daha erken aşama, kimi daha ileri, hangi argeler var?
Aha. Hı hı.
Hangi ilaç argeleri var?
Aslında biliyorsunuz pandemiyle beraber hayatımıza bir m R N A teknolojisi girdi. Yani biraz daha kişiye özel terapi.
Aşılarda.
Aşılar biraz onun e, ne diyelim bonusu oldu. Biraz e, pandemi buna öncü oldu. Ama orada asıl amaç aslında kişiye özel terapilerle kanseri iyileştirmekti.
Kanseri iyileştirmek gibi. Evet.
Bizim S M A ilacımızdaki teknoloji aslında bir oligonükleotit teknolojisi. E, kısa D N A hücreleri ve R N A hücreleriyle aslında tedavi, yine kişiye özgü tedaviler.
Yani?
Biz eğer e, bu süreci başarıyla tamamlayabilirsek önümüzdeki senelerde altı tane daha yine nadir hastalıklarda, çeşitli hastalıklarda burada formülasyon geliştireceğimiz, burada etken madde üreteceğimiz ve burada bitmiş ürün üreteceğimiz ürünleri umuyoruz ki pazara sunacağız ve hastaların erişimine sunacağız. En büyük amacımız bu.
Servet Aksu, M R N A'yı bir açın bize.
Evet.
Çünkü e, her ne kadar milyonlarca insan M R N A aşılarıyla aşılanmış olsa bile e, normal bir aşıdan farkını bilmeyen çok var.
Evet. Evet. Evet.
Burada bir gen terapisi var herhalde, değil mi?
Şöyle, ben bir doktor değilim öncelikle.
Tabii tabii ama tabii.
Biraz daha temel anlamda anlatabilirim. Aslında tem-, temelde her bir hücreyi e, kendi içinde yakalayıp e, tedavi etmek üzerine bir kurgu. Yani burada kanserde e, te-, e, bağışıklıkla beraber e, hasar gören hücre sayısı fazlalaşıyor. m R N A teknolojisi bir anlamda her bir hücreyi kendi içerisinde yakalıyor, tedavi ediyor ve sağlıklı halde tekrar hücrelerin, e, sağlıklı hücrelerin çoğalmasını sağlıyor.
Kanser hücresini. Tamam. Yani sağlıksız hücrenin genini, bozulmuş geni tekrar işler bir gene dönüştürmek, sağlıklı bir hücreye dönüştürmek gibi bir...
Hücreyi sağlıklı dönüştürmek diyebiliriz, evet.
Hangi aşamadasınız M R N A'da?
Ee, biz, biz bu S M A ilacında şu anda ilk deneme üretimlerini yaptık.
O da mı M R N A?
Evet, o da bir oligonükleotit teknolojisi. Bir anlamda e, m R N A diyebiliriz. İlk deneme üretimlerini yaptık. E, fiziksel olarak tamamlanabilmesi için üç parti üretim yapılması lazım. Ortalama her bir üretim kırk beş günlük bir döngü. Önce ham madde üretiyoruz, daha sonra da bitmiş ürün üretiyoruz. E, bu süreçler tabii ki e, her bir aşaması testlerden geçiyor.
Tabii.
Hassas. E, her bir aşama başarılı olacak gibi değil, başa dönmeniz gerekiyor. Zaten Ar Ge'lerin bu kadar uzun sürmesinin, bu kadar maliyetli olmasının temelinde de bu çalışmalar yatıyor ki
Tabii. İlacın en tatlı yanı, yönü bu diyorsunuz yani. Bir yolculuğa çıkıyoruz, nereye varacağı belli değil, kaç yıl <laughs> kaç yıl süreceği de belli değil diyorsunuz.
belli değil, çok doğru. <laughs> Ne zaman ki onu ticarileştiriyoruz, o zaman biz de mutlu oluyoruz tabii ki.
Evet ama ortalama dünyada e, bir ilacın ticarileşme aşamasına gelmesi benim yanılmıyorsam hatırladığım kadarıyla on üç on dört yıllar.
Doğru, eğer bir orijinal formülasyondan bahsediyorsak bütün klinik çalışmalarıyla beraber on üç on dört yıl ortalama bir süre globalde.
E, orijinal formülasyon.
Peki bu yapay zeka teknolojisi ki mutlaka size yeni Ar-Ge merkeziniz şu an uzay üssü gibidir diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, bu işleri gerçekten bizim e, heyecanla beklememize değecek kadar hızlandıracak mı? Çünkü hani bir sürü veri e, aynı anda işlenebilecek ve e, bir sürü sonuca da belki en azından şey üzerinde varılacak.
Evet. Aslında beklentimiz bu süreçlerin kısalması.
Kağıt üzerinde. Evet.
Çünkü önümüz, elimizde ciddi bir veri tabanı var. Örneklemelerle, yaşanmış verilerle en doğruyu deneme sayısını belki azaltarak bulmak üzerine bir yolu haritamız var.
Hı hı.
Tabii ki burada iki aşama var. Teknolojiyi buraya getirmek, sonra da o teknolojiyi kullanacak e, yeterli teknik personele sahip olmak. Bu anlamda ilaç sektörü baktığınızda e, hacmi büyük görünmekle beraber e, içeride halen daha yetişmiş personel sayısında ihtiyaçları fazla.
Tabii. Neden?
Biliyorsunuz orada
Olanlar da e, Hollanda'ya, Amerika'ya, Kanada'ya muazzam bir beyin göçünden bahsediyoruz herhalde.
orada bir beyin göçü e, maalesef.
Hiç konuşmadığımız kadar büyük bir beyin göçü var herhalde orada.
E, çünkü e,
Gidenler de mutlu değil ama ne yapsınlar tabii.
yani bir tercih yapıyorlar tabii ki. E, bunun getirileri var, götürüleri var ama hani ben burada kalan bir insan olarak şunu söyleyebilirim ki onlara tabii ki ihtiyacımız var. Çünkü bu anlamda insanı yetiştirmek kolay değil. Teknolojiyi ileri taşımak kolay değil. Bilgi birikimini insan üzerinden devşirmek ve aktarmak kolay değil. Bunlar bizim işin meşakkatli tarafları maalesef.
Evet ama ben tersine beyin göçünün başlayacağına inanıyorum.
E biraz daha olması gerekiyor.
Gün gelecek, muazzam bir bilgi birikimiyle gelecek Türklerle bence bu ülke başka bir yere gidecek.
Yani çok çok çalıştığımız, bence doğru diyorsunuz.
Hadi bakalım. <laughs> Bu tezimi çürütemezsiniz ama
Çok çalıştığımız muhakkak. Çok çalıştığımız için de o yurt dışına giden arkadaşlarımız aslında başarılı oluyorlar. Ama tabii hayatta beklentileri, oradaki yaşam koşulları başka noktalara gidiyor.
çok.
Sosyal etkiler bence daha fazla oluyor orada.
Gidiyor gidiyor ama yine de işte bir bizim insanımızın bir bir şeyi var yani bir ev yuva şeyi hasreti de oluyor yani.
Var var, evet, evet mutlaka.
Bu her ülkede bu kadar var mı bilmiyorum mesela Türk insanında değil mi?
Bizimkiler, bizim insanımız da biraz da baskın olabilir.
Biraz kuvvetli. Peki çok romantikleşmeden o zaman. <laughs>
<laughs> Daha ciddi olabilir.
Ee, şimdi o zaman ya çok önemli ya çok önemli bir şey konuşuyoruz. Şimdi S M A hastaları için ürettiğiniz ilaç Servet Aksu iki bin otuzdan önce piyasaya çıkamayacak şu an.
Evet.
Çünkü Türkiye'de hala biz o ithal S M A'yı kullanıyoruz evlatlarımıza.
Evet. Evet.
Devlet hala yurt dışına yüz milyonlarca belki ne kadar ödüyor mesela, çıkarttınız mı o hesabı?
Ee, bildiğim kadarıyla iki yüz milyon doların üzerinde bir para ödeniyor.
Yıllık değil mi? iki yüz milyon dolar S M A ile, sadece S M A ilacına verdiğimiz şey.
Evet, yıllık. Evet.
Siz iki bin otuzu beklemeniz lazım çünkü orada bir patent sizi, e, değil mi?
Evet.
Piyasaya giriş açısından önünüzde bir engel var patent açısından.
Ee, şu anda öyle bir engel var. Ancak tabii ki klinik çalışma süreçleri var. Klinik çalışmalarda gönüllülük esası var biliyorsunuz. Hastalarda e, destek çalışma yapılabiliyor. Böyle.
Şu an orada mısınız? Yani insan deneyi üzerinde misiniz?
Şu an e, biz biraz önce bahsettiğim üç tane seriyi üretip onun testlerini okeyledikten sonra e, bir yandan da klinik faz aşamalarına geçeceğiz.
Tamam. Daha kliniğin Önündesiniz.
Başlangıcında, evet, çok birkaç ay içerisinde.
Başlangıç çok yaklaştı. Çok önemli bir aşama değil mi bu?
Kesinlikle, kesinlikle.
Ya hayvan aşaması bu, hayvan deneyi.
Ee, bunları hayır, canlı insanlarda yapacağız.
Hayır, şu an sizin bulunduğunuz yer o zaman kimyasal testler yapılıyor.
Şu anda tabii ki kimyasal testler yapılıyor. Doğru.
Çok kısa bir süre sonra insan üzerindeki testler.
İnsan üzerinde denemeler başlayacak. Evet.
Peki birkaç yıl içerisinde o zaman yerli S M A ilacımız gelecek. Kanserde ne aşama, nasıl bir e, tarih verirsiniz bize?
Bizim POLİFARMA olarak e, kanser üzerine şu anda bir çalışmamız yok. E, Bizim daha çok nadir hastalıklar üzerine çalışmalarımız var.
Tamam. Yani M R N A ve kanser hücresinin terapisi konusu o zaman.
Biraz daha orada e, erişime zor nadir hastalıklar üzerine daha çok.
Tamam. Başka ne var o zaman elinizde? Ar gesi devam eden?
E, orada e, yine merkezi sinir M S hastalığı üzerine bir ilacımız var. E, yine Alzheimer üzerine çalışmalar var. Ama bunlar biraz daha e, süreçler gerektiren, şu anda çok başlangıç aşamasında olduğu için bizi nereye götüreceğini bilmediğimiz noktalar.
Hı hı.
Onun için çok detaylı bilgi vermem çok doğru olmaz şu anda.
Evet. Evet. Alzheimer tarafı da çok yaygınlaşıyor, değil mi?
Evet, evet. E, tabii insanlarda bu teşhisler fazlalaşıyor.
Çok.
E, özellikle sinir sistemine yönelik hastalıklar e, zaten tedavisinden çok e, biraz daha hastaların yaşam konforunu arttırmaya yönelik tedaviler var şu anda. Hastalığı gideren tedavi yok maalesef.
Maalesef.
E, tıbbın bir bu yönü var.
Tıbbın o yönü fazlasıyla var. Çok sinirlerimiz bozuluyor yani.
Evet. Kronik hastalıklar maalesef böyle bir...
Her şey kronik hastalığa dönüyor.
Evet.
Çok üzücü bir şeyden bahsediyoruz yani gerçekten.
Kesinlikle.
Ee, dünyada en çok tüketilecek ilaçların başında, hatta en birinci sırada antidepresanlar gelecekmiş. Ne diyorsunuz Servet Bey?
Evet.
Neden? Bir beş yıl içerisinde mevcut kullanımın kat be kat üzerinde bir antidepresan kullanımı olacağından neredeyse emin gibi konuşuyor otoriteler.
Anti... Hı hı. Evet.
Ne yapıyorlar bize Servet Aksu?
Ee, eğer antidepresan kullanımının yaş <laughs> aralığına bakarsanız bu ortaokullara, liselere kadar inmiş durumda. Sanki geçmişte antibiyotik kullanılır gibi şu anda antidepresan kullanılıyor. Ee, burada söyleyebileceğim sadece kişisel görüşüm olabilir. Ee, ilaç tabii ki e, bir çözüm ama her konuda çözüm mü, her şeyi ilaçta mı aramalıyız? Biraz değerlendirmek lazım. Ee,
Bir ilaç endüstrisinin yöneticisi söylüyor bunu sevgili seyirciler.
evet. En azından antidepresanla ilgili dikkatli olmakta, etkilerini iyi gözlemlemekte fayda var.
Şimdi bir de o var değil mi? Yani siz ilaç işinin içerisinde bir insan olarak Servet Bey, e, eminim e, bir ilacı kullanırken prospektüsü mutlaka okuyorsunuz.
Evet. Mutlaka.
Yan etkilere mutlaka bakıyorsunuz.
Evet.
Çünkü bu konuda farkındalık gerekiyor her şeyden önce.
Evet.
Evet, ilaçlar için Allah razı olsun çok teşekkür ediyoruz geliştirenlere, iyi ki varlar ama e, biz biraz o ilaç işini fazla böyle şey gibi, e, leblebi gibi kullanan bir sanki ülkeye dönüştük diye düşünüyorum.
Evet. Biraz artık şey, şöyle artık insanlar mesela çok İnternet üzerinden okuyup e, yorumlar yapabiliyorlar.
Devletin de verdiği bir rahatlık var orada tabii ki.
Biraz orada halen daha e, hekim tarafına, tıbba danışmakta fayda var. Çünkü bilinçsiz kullanımın yarattığı şeyleri de bilemiyoruz sonuçları.
Hı hı. Evet.
E, herkes yorum yapabiliyor. Bu biraz tehlikeli bir eşik bence.
Peki. Şimdi e, diyorsunuz ki ham madde tarafı, biraz ham maddeyi konuşalım.
Evet.
Ham madde de aslında dünya da Çin ve Hindistan'a bağımlı değil mi?
Öyle, öyle.
Yani bu nasıl bunlar tekel oldular? Yani e, bu acayip bir şey gibi geliyor bana.
Evet.
Yani çok mu ucuza ürettikleri için, siz, bunu, siz ham maddeyi de siz mi üretin diyor büyük ilaç firmaları da genelde Amerika'da, İsviçre'de, Avrupa'da, Almanya'da değil mi?
Hı hı.
Yani onlar bile buradan buralardan alıyorlar değil mi ham maddelerin çoğunu?
Şu anda, aynen öyle. Şu anda dünyadaki e, ham maddenin, bütün ilaç üretimindeki ham maddenin ortalama yüzde seksen beşi Çin ve Hindistan menşeli. Bu firmalar, e, Amerikan firmaları da Avrupa firmaları da merkezlerini, üretim hatlarını oralara taşıyabiliyorlar. Şimdi burada bir şey, devlet politikası var. Orada ciddi bir şekilde e, devlet ilk başta bu süreçleri destekliyor. E, sübvansiyon çok fazla. E, ham madde üretiyorsanız yerelde kalmanız çok size avantaj değil, globale açılmanız lazım. Çünkü ham madde süreçleri biraz e, meşakkatli. Dolayısıyla burada senelerdir süren politikanın sonucunda e, ilaç endüstrisi aslında e, Çin'e ve e, Hindistan'a bağımlı. Pandemide tedarik zincirlerinin bitmiş üründe de özellikle son senelerde Hindistan firmaları, Avrupa'da, Amerika'da firmalar alıp büyüme trendlerini yapıyorlar.
Ama molekül değil değil mi bu bahsettiğimiz ham madde? Hı hı.
Ee, ama tabii esas kuvvetli oldukları nokta kesinlikle ham madde. Ee, bu anlamda makine parkı, yeti, özellikle Hindistan'da e, yetişmiş insan sayısı her sene fazlalaşıyor ve bunları bir anlamda dünyaya da ihraç ediyorlar.
Şu an o zaman bir dünyanın bir numarasında ilaç endüstrisi dediğimiz zaman kim oturuyor?
Ee, üretim anlamında mı soruyorsunuz yoksa?
Üretim anlamında.
Üretim anlamında halen daha Çin'de, aynen.
Çin ve Hindistan ama patent anlamında İsviçre.
İsviçre, Amerika, mutlaka. E, yani döngü bu böyle.
Tabii.
Hayatın gerçeği gibi, e, ilaç sektöründe gerçeği böyle.
Peki, yani sanki bu bizim kaderimiz gibi.
<laughs> Kaderimiz ama burada yerli üretime güvenmek lazım. Ben onu söyleyebilirim sadece.
Evet.
Yerli bir ilaç firmasında çalışan bir insan olarak POLİFARMA kırkıncı yılını kutlayacak seneye. Yatırımlarını halen daha Türkiye'de devam ettiriyor, büyümeye çalışıyor. E, bizler, bizim gibi firmalar daha fazla formülasyon üretebildiği oranda bağımlılığımız azalacaktır.
Tabii. Biz jenerikte iyi miyiz Servet Bey?
Jenerikte çok iyiyiz.
Yani hani bizde şey vardır ya, ya işte bilmem X ilacı buradan almayalım da gidelim İsviçre'den, Almanya'dan getirtelim. Halbuki Türkiye'de de var o jenerik ilaç mesela. İmkanı olan yurt dışından aldığı ilaca daha bir güvenle bakıyor zaman zaman. Bizim oradaki hani bir kayıp kaçağımız yok diye düşünüyorum. Nasıl jenerik üretim kalitemiz?
Belki geçmişten gelen bir mark, marka algısı olmakla beraber ben benim sorumluluğumda hem ihracat hem yurt dışı pazarlar var. Çok fazla fabrika gezdim, gezmişimdir, çok fazla ülke gezmişimdir. Ben Türkiye'deki ilaç üretim standartlarının her ülkeyle yarışabilecek standartta olduğunu düşünüyorum. İyi, iyi tesislerimiz var.
E, hem bunu daha az maliyetle hem de iyi kalitede üretildiğini düşünüyorum. Bu anlamda bence insanlar e, Türk markalarını kullanmakta çok gönül rahatlığıyla kullanabilir.
Hı hı. Peki. Ee, dedik ya hani kader gibi bir yandan da sizin gibi firmalar bu kaderi yenmeye çalışan firmalarsınız sizler.
Evet.
Fakat az önce bahsettiğiniz tam iki yüz yetmiş milyon T L harcadık ahu dediniz.
Evet.
İçinde bir kuruş devlet teşviki yok dediniz Servet Bey. Şimdi o zaman hani burada devlet hangi destekleri verebilir, vermeli size göre? E, bu işi böyle topyekün kolektif bir e, katma değer yaratan bir ilaç endüstrisine dönüşebilmesi adına, dünyada sözü geçen bir Türk ilaç endüstrisinden bahsetmek için e, hangi destekler verilebilir?
Hı hı. Bence genel ekonomiden bakmak lazım. Şu anda paraya erişim kolay değil. Eriştiğinizde de maliyet fazla.
Maalesef. Bir yandan enflasyon tarafı çok kuvvetli, maliyetler yüksek.
E, yatırım yapı, enflasyon yüksek, kredi faizleri yüksek. E, bizim gibi firmaların büyümesi için ya kendi kaynaklarını kullanması gerekiyor ya kredi kullanması gerekiyor. Başka bir büyüme şansımız yok.
Kullanıyor musunuz kredi?
E, kullanmadan e, ilerlemeniz mümkün değil.
Yani şu faiz ortamına rağmen kullanmak durumunda kalıyorsunuz.
Mecburuz çünkü ilaç sektörü eğer yatırımları sürdürmezseniz aslında geriye gittiğiniz nokta oluyor.
Anladım. Başka seçenek yok diyorsunuz.
Durduğunuz nokta başka seçenek yok.
Mesela bu Ar-Ge merkezindeki teşvikleriniz neler mesela? Var mı?
Bir, biraz daha orada şöyle, çalışan personele S G K indirimleri gibi en önemli teşvikler onlar.
Kullandınız mı? Dolaylı destekler, personel üzerinden gelen.
Dolaylı teşvikler. Yani biz önce finansmanı sağlıyoruz, dolaylı yoldan işte bazı avantajlar sağlıyoruz ama genel anlamda bunu biz yapıyoruz.
Anladım. Peki. Ee, herhalde gelişmiş ülkelerin ilaç endüstrisi tarafındaki e, patent üreten ülkelerin geçmişine baktığınız zaman herhalde burada bambaşka bir hikaye var değil mi? O hikayenin yazılmasını e, tetikleyen, teşvik eden bir başka mekanizma kurulmuştur zamanında, belki yüz yıl önce diye düşünüyorum.
Zamanında şimdi orada devlet desteği, ondan sonra özelleşme, şu anda globalde bizim adını bildiğimiz firmalar aslında ülkelerin ciroları kadar büyüklükte artık şeylerini açtılar, boylarını açmış durumdalar.
Evet. Boylarını aştılar.
Sağlık politikalarını belirleyen, bunları yerine
E, en yüksek ciro hangi şirkette diye sormayacağım ama e, oradaki miktar ne mesela?
yani bildiğim kadarıyla ciroları seksen yüz milyar dolar olan senelik ciroları firmalar var ama
Evet, yüz milyar dolar ciro yapan şirketler var sağlıkta.
var, var. Ki Türkiye'nin işte gayri safi milli hasılasını düşündüğümüzde neredeyse onda birini bir ilaç firması tek başına yapıyor.
Evet. Tek başına zaten bir devlet gibi adeta.
Belki daha büyük, evet.
Peki. Ee, Servet Aksu, ama siz tabii ki durmuyorsunuz yerinizde, devam ediyorsunuz.
Biz devam ediyoruz tabii ki, çalışmaya devam ediyoruz.
Hangi pazarlarda var POLİFARMA ürünleri?
E, POLİFARMA iki bin on üç yılından beri ihracat yapıyor. Şu anda elliye yakın ülkeye ihracat yapıyoruz. Orta Doğu, Doğu Avrupa.
Ne satıyorsunuz oralara?
Buralara serumlarımızı satıyoruz.
E çok da savaş coğrafyaları yani etrafımız.
İla Evet, biz, bizim için maalesef savaş bir satış fırsatı.
Değil mi? Satış fırsatı.
Ama bizi heyecanlandıran nokta son dönemde bu ay sonunda ilk defa Amerika'da bir ruhsat başvurusunu yapacağız. Bizim için Amerika ilk pazar olacak. Daha doğrusu en büyük pazara giriş fırsatı olacak.
Hangi ürünle?
Hem bir serumumuz var hem de bir bir beslenme solüsyonumuz var. Onlarla gireceğiz.
Hı hı.
Planımız o.
Evet.
Bizim için de aslında yeni ve globalde de tüketimi, pazar büyüklüğü en büyük olan pazar tabii ki Amerika.
Hı hı.
İlaç fiyatlarının çok daha yüksek olduğu bir pazar.
E, bizim açımızdan da bir aslında e, hacmimizi, şimdiye kadar yaptıklarımızı bir deneme fırsatı.
Er meydanı diyelim yani.
Evet, Er Meydanı'na çıkacağız.
Büyük bir rekabetin olduğu.
Kesinlikle.
Orada herhalde F D A sürecindesiniz.
Buna hazır. Aynen. Orada bir ürün başvurusu, ruhsat başvurusuyla beraber tesisimizin F D A onayını alacağız. Bu da bize Amerika'da birçok daha fazla proje geliştirme şansı verecek.
Evet, o zaman en büyük e, hedefiniz e, Amerika.
Şu anda Amerika'ya girdik, evet.
Bu arada Trump'ın koyduğu bu şeyler var ya, vergiler mesela sizi ne kadar etkilemiş?
Evet.
Çünkü bir taban vergi var, bir de onun üzerine gelen yeni ekstra ilave vergiler var mesela.
Evet. İlaçta bu kapsam, ilaçta bu kapsam daha sınırlı olmakla beraber e, aslında her ülkenin yaptığı yerelleşmeyi Trump da çok keskin şekilde bir gecede aniden yapabiliyor.
Bilinmese bile. Tabii.
Orada da bir yerelleşme furyası var. E, üretimi yerelleştirmeye çalışıyorlar. E, bizim bu anlam
Sizi ürküttü mü mesela bu son gelen e, vergi oranları, ekstra ilave?
e, şöyle ilaç tüketimi
Bir yeni maliyet çıkarttınız herhalde ve yeni bir şey çıkarttınız.
e, biz biz onu ruhsatlayana kadar o vergiler çok daha değişir sanki.
Etiket. Öyle mi diyorsunuz?
Evet, o bir süreç. Ama şöyle, biz şuna güveniyoruz. Bir tarafta kendi üretim gücümüz var, bir tarafta da hiç bitmeyen bir talep var. Hastalıklar bitmiyor, o talepler tükenmeyecek. Dolayısıyla işimizi iyi yaptığımız sürece ben oralarda başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Hı hı. Ee, takviye edici gıda pazarı patladı ya. Artık gerçekten de herkes hastalanmadan e, önleyici vuruş, preemptive strike, <laughs> önleyici vuruş yapmaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Ee, siz oranın içinde misiniz POLİFARMA olarak?
Biz değiliz. Biz o pazarda çok fazla fizibilite yapsak da çok girmeyi tercih etmedik.
Tamam, siz böyle bayağı bayağı basic, herkesin hastanede ihtiyaç duyduğu ürüne e, ulaşmasını sağlayan bir üretim içerisindesiniz.
Yani kendi alanımızda daha en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Evet. Evet, evet. En temel ürünleri üretmeye çalışıyoruz ama bunların içerisinde özellikle anestezi alanındaki ürünler aslında üretim teknolojileri hiç kolay olmayan riskli ürünler.
Hmm.
E, ameliyatlarda kullanılan, hastayı uyutan, uyandıran, o süreçleri e, yönettiğimiz ilaçlar.
Hı hı. Evet.
Onun için çok da kolay teknolojiler değil.
E, anladım. Anladım. Çok sorumluluğumuzun bilincindeyiz.
Riskli. Kesinlikle.
Serum tarafında çok acayip şeyler yaşadık ya mesela.
Nasıl?
Yani geçen sene o tuhaf tuhaf serumlar, evde bağlanan, bağlayan kişinin çay içmeye gittiği falan, <laughs> sarı serum falan gibi şeyler.
Evet. Sarı serum, bu bizim aslında bir üretici olarak baş etmemiz gereken bir şey.
Değil mi?
Orada bilinçsiz tedaviler aslında genel anlamda her şeyi etkiliyor. Hastanın duyarlılığı, neye ihtiyacı olduğu, bunlar biraz şey alanlar, dikkatli olmak lazım.
Ya bana evde geldi bağladı, dedi ki siz çıkarırsınız değil mi? Ben bekleyemem dedi. Ben dedim hayatta dedim serum dedim çıkartmadım <laughs> kolumdan damarımdan dedim nasıl çıkartayım? Nasıl çıkartamayacaksınız canım falan dedi bana çocuk.
En hassas olduğumuz noktalardan biri damardan enjekte edilen ürünlerdeki risk faktörü.
Hani
Bunu hiç göz ardı etmek lazım.
evet ya, ya dedim ki bana bu cümleyi kuran birisinin e, yani bir gerçekten sağlık endüstrisinde çalışma olasılığı yok. E, çok ciddi bir sıkıntı. Bir kez daha Sağlık Bakanlığı'na hatırlatalım. İnşallah bu sarı serumcular falan artık piyasada eskisi gibi dolaşmıyordur.
Umarız.
Yani sizin de tabii ki belki sosyal sorumluluk anlamında en önemli var mı sosyal sorumluluk projeleriniz?
Biz özellikle öğrencileri desteklemeye çalışıyoruz.
Bu anlamda bir kurucumuz Kumrulu ailesinin Necdet Bey'in adına üniversite öğrencilerinin, Necdet Bey eczacı, Anadolu'dan gelip burada üretime başlayan, idealleri olan ama iki bin on, iki bin dokuz yılında kaybettiğimiz büyüğümüz.
E, eczacı bir beyefendiymiş değil mi? Ne güzel. Allah rahmet eylesin.
Onun açtığı yolda bizler de devam ediyoruz diyebiliriz.
Tam bir ne diyelim e, başarı öyküsü aslında ama aile de içeride bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. Aile içeride, Kumrulu ailesi halen daha içeride ve devam ediyor.
İçeride. Peki kendileriyle de inşallah tanışmak ve burada ağırlamak dileğiyle diyelim.
Umarız.
Servet Aksu çok çok teşekkür ediyorum. Ee, önemli bir e, şeyi konuşmuş olduk. Siz ve sizin gibi e, idealist e, insanları ağırlayınca mutlu oluyoruz. Biraz daha rahatlıyoruz. Emin ellerdeyiz diyoruz. E, görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben de fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Mütakip yayınlarda.
Çok sağ olun.
Kısa bir reklam arasına gidelim. Reklamların ardından e, enteresan bir girişimci kadını burada gururla ağırlıyor olacağım değerli izleyenler. Ee, işte iklim değişimi diyoruz, dünyanın sürdürülebilirliğinden bahsediyoruz. Yani bu, biz bu dünyada yaşıyoruz ama çocuklarımız nasıl bir dünyada yaşayacak? Giderek bu konuda çok ciddi endişelerimiz var değil mi Servet Bey?
Kesinlikle hepimizin.
Yani hep iklimler değişiyor, değişiyor falan diyorlardı. Gerçekten değişiyormuş. Yeni yeni aymaya başladık. Biz biraz zor ayan bir <laughs> türüz. <laughs> Dolayısıyla şöyle söyleyeceğim ben. Tabii ki bir girişimci olarak da çok ciddi idealleri ve hedefleri olan ama aynı zamanda da dünyayı kurtarmak gibi de bir ideali olan bir kadın girişimciyi Selen Şenal'ı ağırlıyor olacağım burada. E, Algbio'nun kurucu C E O'su kendisi. Bir bilim insanı. E, bilmiyorum Servet Bey'le de tanışırız, tanıştırırız şimdi.
Evet, arada tanışmak isterim.
E, mutlaka şimdi tanıştıracağım ben sizleri. E, çünkü e, son dönemde zaman zaman ağırladım ben. Çok fazla olmakla birlikte bu konuda çalışan şirketler var. Alg, yani yosun teknolojisi üzerine çalışıyor. E, çok farklı alanlarda ağırladım. Selen Hanım yosun işini e, atıkları dönüştürmede kullanıyor. Karbon ayak izini azaltmada kullanıyor. Yani çok büyük belediyelerden tutun da işte efendim Servet Aksu'nun yöneticisi olduğu bir ilaç firmasının atığının dönüştürülmesine kadar her şeyi organik yolla ve yine Servet Bey'in karbon ayak izini azaltmasına yardımcı olacak şekilde, çünkü burada bir kimya endüstrisi var, <laughs> İş yapan bir kadın girişimci az sonra ağırlıyor olacağız.
Ne güzel.